Merhaba arkadaşlar, sizlere bugün Kay-Kare testinden bahsetmek istiyorum. Kay-Kare bazı kitaplarda Ki-kare de geçer. Yine İngilizcesi de Chi-square'dir. Şimdi e, Kay-Kare testi deyince aklınıza gelecek ilk şey kategorik değişkendir. Kategorik değişkenlerde daha çok analizlerimiz frekans üzerinden yapılmaktadır. Mesela örnek vermek gerekirse bir sınıfımız var kırk kişilik, yirmi iki tane kız öğrencimiz, on sekiz tane de erkek öğrencimiz var. Biz günlük yaşamda şunu diyebiliriz: işte benim sınıfımda kızlar daha fazla. Ancak tabii e, bunu söylüyoruz ama istatistiksel olarak bu sayılar arasında anlamlı farklılık var mı yok mu? Tabii ki kare bunu yapıyor. Yani biraz daha söylerken bilimsel anlamda fazlalık ya da azlıktan burada bahsedebiliriz. Şimdi Kay-Kare testi deyince iki alt başlığımız var. Birincisi tek örneklem için Kay-Kare testi, ikincisi de iki değişkenli Kay-Kare testi. Tek örneklem adı, adından da anlaşılacağı üzere tek değişken üzerinde çalışıyorsunuz. Mesela tek değişken üzerinde çalışınca şöyle bir şey oluşuyor. Bakın, X değişkeninin kategorilerine ilişkin dağılımlar arasında fark var mıdır? İşte az önceki söylediğimiz cinsiyet değişkeni örneğinde olduğu gibi. Mesela öğrencilere sorduk. Daha doğrusu bir anket yaptık. Okulda bir piknik düzenlendi. Dedik ki pikniğe gittiniz mi gitmediniz mi? Şimdi tabii hepsi söyleyecek, bir sayıları oluşacak. Acaba gidenle gitmeyen oranı arasında anlamlı farklılık var mı? Ya da başka bir örneğimizde sınıf düzeyi. Yine ankette birinci sınıflar, ikinci sınıflar, üçüncü, dördüncü sınıflarda e, doldurdu anketimizi. Acaba dolduranların sayıları arasında fark var mı şeklinde so yani bunu Ki-kare testiyle buluyoruz. Şimdi bakıldığında, bakıldığında şöyle daha basit açıklarsak size, yani bunu biraz daha görselleştirirsek. Şimdi pikniğe gidenlere yaklaşık dört yüz elli kişiye soruldu. yüz yetmişi pikniğe gitmiş, iki yüz sekseni pikniğe gitmemiş. Şimdi otomatikman acaba şunu diyebilir miyim? Gitmeyenlerin oranı istatistiksel olarak gidenlerle farklı. Yani gitmeyenler daha fazla. Bunu bilimsel olarak söyleyebilir miyim? Ya da anketimizde sınıflara bakıldığında birinci sınıftan iki yüz yirmi üç kişi, ikinci sınıftan yüz seksen altı kişi, üçüncü sınıftan yirmi beş, dördüncü kişi sınıftan da on üç kişi doldurmuş. Şunu diyebilir miyim? Sınıf düzeyi bakımından farklılık gösteriyor. Yani birler diğerlerine göre ya da işte birler daha fazla mı doldurmuş anketimizi, bunu diyebilir miyim? İşte böyle başlıyor. Yani aslında bizim günlük yaşantıda kullandığımız şeyi biraz da biz bilimsel olarak e, destekliyoruz. Şimdi açalım S P S S dosyamızı. Şimdi S P S S dosyamızda iki değişkenimizi alacağız. Birincisi sınıf değişkenimizi birden dörde kadar. İkincisi de piknik Değişkenimizi birler gidenleri gösterecek, ikiler de gitmeyenleri gösterecek. Şimdi buradan da yapacağımız şey oldukça basit. Evet, analize geliyorum. Non-parametrik testlerden daha sonra Legacy Dialogs diye bir en çok seçeneğimiz var ve buradan da e, Chi-square'e tıklıyorum. Tıkladıktan sonra böyle ekran boş geliyor. Ekran ister tek tek atın, ister ikisini beraber, hangiyle çalışmak istiyorsanız. Ben piknikte sınıfı buraya atıyorum. Attıktan sonra OK'ye basıyorum. OK'ye bastıktan sonra böylelikle karşıma üç tane şey geliyor. Yani normalde iki tane gelir ama bizde değişkenler. Şimdi birincisi piknik değişkeni, ikincisi sınıf değişkeni için geldi. Üçüncüsü de hem pikniği var hem sınıfı var. Bakın beraber vermiş. O yüzden burada dikkat etmemiz gereken öncelikle biri yoralım. Şimdi bakın piknikte bir numara, yani gidenler yüz yetmiş, gitmeyenler de iki yüz seksen kişi. Şimdi analiz şöyle çalışıyor. Beklenen bir durum var. Bekleneni şu şöyle söylüyor. dört yüz elli ise toplam katılım. dört yüz elliyi ikiye bölerim. iki yüz yirmi beş giden, iki yüz yirmi beş de gitmeyen. Yani otomatikman oran, acaba bu oranlarla karşılaştığımızda anlamlı farklılık var mı gitmeyenler? Normalde beklediğim yarı yarıyadır burada. Yani kaç kategori varsa o kategoride şeydir. Mesela aynı şekilde sınıf değişkenine baktığınızda birinci sınıflardan, evet birinci sınıflardan katılan iki yüz yirmi üç, ikinci sınıflardan katılan yüz seksen altı, üçüncü sınıflardan yirmi beş, dördüncü sınıflardan on üç. Şimdi beklenen ne? Toplamda dört yüz kırk yedi kişi var ve böldüğünüzde dört kategorili olduğundan yüz on bir nokta sekiz çıkar. İşte burada da her biri birbiri, yani yüz on bir nokta sekiz kişiden oluşmuyor her kategori. Otomatikman burada da bir farklılık muhtemelen bekliyoruz. İşte piknik değişkeninin farklılığını test istatistiğin başlığının tablosunun altında piknik, sınıf değişkeninin ise sınıf. Buradan okuyorum. Şimdi okuduğum şey oldukça basit. Chi-square değerleri var. Burada piknik için okuyalım. Bir de significant değeri var. Şimdi özellikle significant değeri sıfır nokta sıfır beşten küçük olduğundan anlamlı. Yani ne yapıyoruz? O zaman piknikte sayılar birbirinden farklı, anlamlı çıktığından farklılık var. Yani şunu diyebiliyorsunuz. Pikniğe gidenlerle gitmeyenlerin oranları birbirinden anlamlı olarak farklı ya da sayıları anlamlı olarak farklı. Pikniğe gitmeyenler daha fazla diyebiliyorsunuz burada. Yine benzer şekilde sınıf değişkenine baktığımda bakın öncelikle sıfır nokta sıfır beşten küçük, anlamlı. Otomatikman sınıfta da öyle, yani bir anketimizdeki Topladığımız verilere baktığımızda sınıflar arasında farklılık var. Yani dağılımları farklı. Onu da çok net bir şekilde söyleyebiliriz. Peki biz bunu yani A P A formatında ya da makalelerde, raporlarda nasıl yazacağız? Hemen gelin bir de o slaytımıza bakalım. Şöyle bir şey, bakın sol taraftaki az önce gördüğümüz, az önce gördüğümüz tablo bu. Şimdi başlıyorum. Şimdi piknik tablosu. Ben hem bunu alıyorum hem de şu piknik satırını burada başlıyorum yazmaya. Tablo incelendiğinde pikniğe gidenlerin sayısı yüz yetmiş, gitmeyenlerin ise iki yüz seksendir. Bakın observe diyor. Gözlenen yüz yetmişi buradan aldım. iki yüz sekseni de buradan aldım. Öğrencilerin git, pikniğe gitme durumunda gözlenen fark anlamlı bulunmuştur. Yani peki burada da bir sürü görüldüğü üzere şeyler var. Bunları nereden aldım? Bunları da aldığım yer çok kolay. Öncelikle S D yani Degree of Freedom serbestlik derecesi. Biri şöyle aldım. dört yüz elli N şuradan geldi. Şuradan geldi. sıfır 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 şu P değeri sıfır nokta sıfır beş buradan geldi. Yine yirmi altı da buradan geldi. Yani bir nevi neredeyse yani ilk sütunları kullanıyorum. Yani pikniğe ait ilk sütunları kullanmış oluyorum burada. Bu şekilde yapmış oldum. Diğer taraftan şunu temizleyelim. Çok net şekilde görünsün böylelikle. Şimdi sınıf değişkenine baktığınızda ikinci şey içinde sınıf. Evet, yine onu da şöyle yapalım. Sınıf değişkeni. Tablo incelendiğinde birinci, ikinci, üçüncü sınıf ve dördüncü sınıf öğrencilerin sayısı sırasıyla, evet şunu da oradan aldım. iki yüz yirmi üç, yüz seksen altı, yirmi beş ve on üçtür diyorum. Ve gözlenen fark anlamlı bulunmuştur. Onu da şöyle aldım. Bakın P değeri şurada. S D değeri şurada. dört yüz kırk yedi şuradan gelmiş. O üç yüz on dört de buradan gelmiş. Böylelikle yani yorumlaması da oldukça basit, yapımı da oldukça basit. Bu videomuzda biz tek değişken üzerinde ya da tek örneklem üzerinde yaptık. Ki-kare testini yapmış olduk ya da Kay-Kare testini. Yorumunu da bu şekilde vermiş olduk. Bir sonraki videoda ise iki değişkenli olarak nasıl yapıldığını göstereceğiz.